Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim fırında tavuk çöp şiş. Son derece lezzetli bir tarif. Ve hemen yapımına geçiyorum. Önce malzemelerimi sayıyorum. Bir adet tavuk göğüs etim var. üç kaşık yoğurdum var. bir çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağım var. bir çorba kaşığı domates salçam, iki adet sarımsağım, tuz, kekik, pul biber ve karabiberim var. İlk önce sosumu hazırlıyorum. Malzemelerimi karıştırma kabıma alıyorum. Bir güzel karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, sosum bu şekilde. Ve şimdi içine tavuk etlerimi ilave ediyorum. Ve bir güzel karıştırıyorum. Sos, sosla karıştırmış olduğum tavuk etlerimi bir saat buzdolabında bekletiyorum arkadaşlar. Fırın kağıdımı bu şekilde ıslatıp borcama yerleştiriyorum. Tavuk etlerimi şişlerime diziyorum. Tavuk etlerim bitene kadar dizmeye devam ediyorum arkadaşlar.
Evet, bu şekilde hepsini bitirdim. Şimdi fırına veriyorum. iki yüz derece ısıtılmış fırında pişirmeye bırakıyorum. Bakın arkadaşlar, gayet güzel kızardı tavuklarım. Ve şimdi sunuma geçiyorum. Oldukça lezzetli bir tarif arkadaşlar. Misafiriniz geldiğinde rahatlıkla yapabileceğiniz bir tarif. Hem sunumu çok kolay. Yapan arkadaşlarıma ellerine sağlık diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.